Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Buyurun. Kudret Bey nasıl oldular?
Daha iyi çok şükür.
Geçmiş olsun dileklerimi lütfen iletin. Hanımefendiye de.
O zarfın içinde yazılanları bir tek ben biliyorum. Ben öldükten sonra da ilk kez sen bileceksin.
Efendim? Buyurun memur bey.
Bu kızı tanıyor musunuz?
Evet.
Bunu?
Evet, bunu da tanıyorum. Adana'da bir kaza yapmıştım. Kaza bile denmez ya, neyse. Oradan tanışıyoruz.
Kazadan sonra bu kızlar ortadan kayboldu. Bu arkadaş da. Korkmaz. Ertelenmiş cezası var. Yani sabıkalı. Bu kızların nerede olduğunu biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Ama bu kızla Adana'dan birlikte uçmuşsunuz.
Evet.
İstanbul'da da havalimanından birlikte çıkmışsınız. Bunlar da mobese görüntüleri. Bakın isterseniz.
Devam edelim. Devam edelim de gören de beni seri katil falan sanacak. Bayağı iyi çalışmışsınız. Ne gerek vardı bunlara? Neyin çabası bu?
Bir buluşma olmuş. Narin'le Korkmaz da oradaymış.
Bir dakika, bir dakika. Ben kimseyle buluşmadım. Arkadaşları Ferah'ı almaya gelmişlerdi. Çok pardon.
Alo aşkım.
Anne açamıyorsan vardır bir sebebi. Beni bu kadar sık boğaz etme. Gelemiyorum işte.
Hande Hanım. Hande Hanım. Bu gelinlik size çok yakışacak. İyi misiniz?
Can Bey, bu neyin gerginliği?
Bakın, ben Adana'da Narin'in çocuk esirgeme kurumundan kaçışıyla ilgili ifade vermiştim görgü tanığı olarak.
Biliyorum, ifadeniz burada.
O zaman niye beni rahatsız ediyorsunuz?
Sizi kesin arayacaklar. Narin olmazsa Korkmaz. Korkmaz olmazsa Ferah. Benim sizin gibi zengin bir arkadaşım olsa her gün ararım.
Bitti mi?
Sizi ararlarsa benimle irtibata geçeceksiniz.
Bunu telefonla da söyleyebilirdiniz.
Kusurumuza bakmayın.
İyi günler.
İyi günler.
Buyurun Can Bey.
Sevim Hanım, merhaba. Hande için özel bir şey hazırlar mısınız?
Tabii tabii hazırlarım. Bir notunuz var mıydı?
Evet var. Evleniyoruz ama ben sana neden hala evlilik teklifi etmedim? Aynen bunu yazın.
Ee, tabii yazarım, tabii.
Çiçeği yollamayın. Ben gelip alacağım.
Olur. Bu nasıl not ya? Evlilik teklifi olmadan evlilik mi olurmuş? Allah Allah. Sesi de bir tuhaftı. Bir kavga falan mı ettiler acaba? Tabii değiştirecek herhalde. Böyle not mu olur? Bu kim ya?
Alo Sevim Hanım. Merhaba. Kusura bakmayın, rahatsız ediyorum sizi. Numaranızı Ali Hanım'dan aldım. Ferah ben.
Ferah?
Hoş geldiniz Belkıs Hanım.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Buyurun bu taraf. Buyurun.
Bir akşam eşinizle birlikte beklerim. Uzun zamandır yemek yemedik.
Şeref duyarız efendim.
Kasa kasa diye bağırıp duruyordu. Al sana.
Anne senden korkulur. Şu anda Can'ın kasasını açıyoruz.
Ha, nereden onun oluyormuş? Onun nesi varsa bizim oğlum. Fettahların bu ülkede açamayacakları kasa yoktur.
Sen aç.
Anne. İyi misin?